Merhaba arkadaşlar. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Kalıcı olarak gelmişsin.
İnşallah öyle olacak bakalım bugün.
Peki bundan benim haberim niye bugün oldu?
Bugün ilk günüm. Kendimce karar verdim, öyle karar aldım kendimce. Dedim Mahir'le ortak olacağım.
Aramızdaki muhabbet ne? Telefonum çalıyor. Bir dakika, kameraman arıyor da. Çekimdeyim, bye. Meşgul attım.
Ben sana sessiz al demiştim.
Biliyorsunuz. Doğru demiştin. Ama kameraman işte. Şu an bir kameramanımız var. Arkada şu an otlanıyor. Neyse, konumuz bu değil. Hep tıkanıyor zaten.
<laughs> İşi gücü.
<laughs> Kamera tuşuna basıyor, bekliyor orada. Selam. Selam çak bakalım.
Merhaba.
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 Merhaba. <laughs>
<laughs> Ay Murat, seviyorum seni. Bugün İbrahim yok, tek başına çalışıyorsun. Yorucu mu?
Yo, iyi idare eder.
Bence hiç değil. Ben onun yerine olmayı isterdim valla.
<laughs> Oturduğu yerde.
<laughs>
<laughs> Her neyse, ben bir gün dedim ki Yusuf dedim, benim kanalım var dedim, hani dedim ki büyüteceğim ama dedim tek başıma ilerletemiyorum. Yusuf'um dedim gel, gelir misin? O dedi ki işte kamera karşısına çıkmadı, bilmiyorum nasıl olur diye. Ama bir şey söyleyeceğim, şu an benim abonelerim var, sen sonradan geldin, linç yersen ne olacak?
Değil mi? Canları sağ olsun ya, ne diyeyim.
Hele şükür ya Allah. Ben de böyle bir konuk almak istiyordum.
Hele şükür mü?
Sonra dedim ki işte bak, cümlemi bitirmeden araya giriyorsun.
Konuk derken? Tamam, özür dilerim.
Biz daha... Özür dile, aferin.
Aferin ya.
<laughs>
<laughs>
Yusuf'um iyi ki geldin. Kendini tanıt bakayım. Yusuf normalde videoya kamera karşısına hiç çıkmamış bir insan.
Evet.
Normalde ne iş yapıyorsun?
Normalde baristalık yapıyorum. Yaklaşık beş seneye var yani. Kafe sektöründe hizmet.
Şey, biz aynı okulda okuduk bu arada Yusuf'la.
Evet.
Yusuf şey ama e, ben, biz şimdi ben de kafede garsonlukla aşçılık yapıyordum.
Lisede.
Girdim garson olarak bir kafeye, bir baktım Yusuf orada baristalık yapıyor. Ama o zamanlar da hani birbirimizin simasını tanıyoruz.
Sima tanışıyoruz ama Sima tanışıyoruz ama Sima tanışıyoruz ama muhabbetimiz yok.
Ama samimiyet yok.
Aynen.
Girdim içeri böyle işe başlıyor ama net. Bizim orada bir tane şef tanıdık vardı. Ona ayarlatmıştık. İşe girdim. Yusuf nasıl bakıyor ama bana? Bir iki gün kıl olmuş ama nasıl? Dedim herhalde bu kesin beni dövecek. Ben ona bakıyorum, bir yerden ısırıyor gözümü. O ısırıyor. Allah Allah dedim. En son bir şey oldu, bir muhabbet açıldı. Öyle baktık, aa sen o okulda mıydın, o okulda mıydın derken öyle şey oldu.
Aynen, aynen.
Öyle o zamandan beri kaç yıl oldu?
Kaynaştık işte. Kaç yıl oldu? Bayağı oldu ya.
Bayağı oldu aynen.
Oldu.
altı yedi mi oldu? Öyle bir sene oldu. Sonra öyle bir tanıştığımız oldu. Ben de böyle oyunculuk işte böyle YouTube video falan işlerle uğraşıyorum. Sonra dedim ki Yusuf'um gel beraber çekelim bu işe, beraber başlayalım. Madem o kadar işte tanıştığımız var, bu işi kameraya dökmeyelim mi?
Yani.
Yani.
Dökelim dedik, sonra kameraya döktük.
Hayırlısıyla bakalım.
Aynen. Bu arada hatırlatma yapıyorum. Bu tanıtım videosuydu. Diğer videolarımız hemen peş peşe gelecek.
Evet.
Bundan sonra bir gün belirleyelim. Her gün aynı saatte haftanın bir günü sürekli videoları o gün o saatte paylaşalım.
Aynen. O zaman buluşalım hep beraber.
Aynen, ama şimdilik takipte kalın, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Ve yorumlar kısmınızda düşüncelerinizi bırakın. Sizi seviyoruz.
Bekliyoruz.
Bir şey diyecek misin son kez?
Sizi seviyoruz.
Abi bak öyle değil. Benim açılış kapanışım şu. Sizi seviyoruz. Bye. Yap bakayım.
Sizi seviyoruz. Bye. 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 Detone oldu.